Dayı ne yap?
Uzaklaş.
Dayı şimdi sana sıkacağım ama olmayacak neyse.
Reis, dayı sana yardım.
Abi öyle bir şey mi var ya? Yok oğlum, arkadaşıma sıktım. Sana mı sıkıyor? Abi böyle bir şey mi var ya?
Bumuş mu sıkan?
He.
İtili.
Sen onun şey yazdır, onu yazıyı yazdır.
Abi selamünaleyküm, yardım lazım mı abi?
Gördüm gördüm.
Abi selamünaleyküm, yardım lazım mı abi? Her türlü silah bulunur abi yani.
Ya ben sıkmadım ama bir şey yapmadım, geldi sıktı ya.
Yürü yürü. Bunlar öldürün yürü.
Ne yaptı?